Ama bir konuda eleştiri yapmaktan geri durmayacağız. Olağanüstü kongrede olsa, planlanan olağan kongrede olsa bu kongreye giderkenki tartışmaların eksik olduğunu görüyoruz değerli arkadaşlar. Bu tartışmaların eksik olması, bu tartışmaların yeteri kadar her mecrada tartışılmaması, katılımcılığın az işletilmiş olması bizim açımızdan eleştirilecek bir konudur. Bu katılımcılığı, bu çoğulcu anlayışı elbette sadece seçilmiş yapılarımız yahut kurumlarımız üzerinden tarif etmiyoruz. Halkımız açısından tarif ediyoruz. Ama bizim artık bütün olağanüstü dönemlere dair bazı plan, program, politikalarımızın olması gerekir. Amedspor'un da öyle. Amedspor'un da bugünden itibaren yeni oluşturulacak yönetimle birlikte hakikaten kendini bütün olağanüstü süreçlere hazırlaması gerekmektedir. Bu sebeple bu olağanüstü süreçlere kendini hazırlarken asla demokratik zeminden, katılımcı zeminden ve halka kulak veren zeminden uzaklaşmaması gerektiğini savunuyoruz. Bu çok önemli. Eğer halk desteği isteniyorsa, eğer bu toplumun desteği isteniyorsa, eğer bu toplumun, bu halkın bu kadar sahiplenişinin devamı isteniyorsa bunun da sorumlulukları var. Arkadaşlar ifade etti. İstişare kuruluna her kurumdan birini gönderelim. Ne için her kurumdan birini gönderiyorsunuz? Futbola kafa yoran, futbolu seven, futbola emek verebilen, fikir verebilen, ilişki verebilen, diplomasi yapabilen. Ama biz ne yapıyoruz? Sanki bu bir kuralmış gibi, kaideymiş gibi herhangi bir sivil toplumumuzdan, herhangi bir örgütlenme alanımızdan bir başkan gönderiyoruz. Bu kabul edilecek bir mevzu değil değerli arkadaşlar. Gerçekten bunu artık samimiyetle konuşmamız lazım. Bu kabul edilebilecek bir durum değil hiç kimse açısından. Buraya emeğini veren, maddiyatını veren, gönlünü veren, umudunu veren, sadece işi maça gelip stadyumda oturarak gerçekten neşesini bulmak isteyen, o zafer duygusunu görmek isteyen taraftar içinde hiçbiri içinde kabul edilir bir şey değil. Bu kadar emek boşa sarf edilmemeli. Yani Amedspor'un yönetiminde olmak, yürütme kurulunda olmak, istişaresinde olmak kişinin öncelikli prestijli alanı olmamalı. Olmamalı. Kişinin, kişilerin, kurumların prestijli alanları olmalarının ötesinde gerçekten bu futbol takımına ne verebilecek, hangi noktaya taşıyabilecek, bahsettiğimiz bütün bu sorunların nasıl üstesinden gelecek, nasıl ciddiyetle ve samimiyetle üstesinden gelecek, altyapı meselesine dair nasıl hakikaten taşın üstüne taş koyabilecek, somut, rasyonel, gerçekçi.
Ne yapılabilecekse onu yapabilecek kişiler gelmeli. Bu yönetimlere giderken, hazırlanırken de yeteri kadar tartışıldığı hissi bizde uyanmıyor. Yeteri kadar katılımcı öneri alındığı hissi bizde uyanmıyor. Tabii ki hani burada öyle değil, yaptık bunu, hakikaten çok tartıştık diyen arkadaşlar da kuşkusuz çıkabilir. Ama bizim gördüğümüz, gözlemlediğimiz gerçekten biraz böyle kimlerin olacağının başka türlü bir şekilde tartışıldığı, edildiği, biraz dar alanlarda tartışıldığı. Bu öyle dar alanlarda tartışılabilecek bir şey değil. Elbette ki her yapının kendi iç tartışmaları vardır, bunu tüketir, bunu kamuoyuyla paylaşmak zorunluluğu yoktur. Ama kongreye giderken bu halkın takımı, bu kentin takımı diyorsanız bu katılımcılığı el verdiği sürece, olabildiği sürece yapmak durumundayız. Örneğin bizim önerilerimiz vardı. Ben bunun taraftar yapıları tarafından bilinmesini istiyorum. Taraftar gruplarının bunu bilmesini istiyorum. Bizim yerel yönetimler olarak önerilerimiz vardı. Yönetim kurulunda taraftardan da kişiler olsun. Bu kadar. Çok, çok basit bir şey bu. Ama bu ne denildi? Geç kalındı. Geç kalmayacaktınız. Geç kalmayacaktınız. Öngörülü çalışma geç kalmamayı da beraberinde gerektirir. Geç kalmayacaktınız. Erkenden bunu ilan edecektiniz. Elbette bunun kriterleri olacaktı. Elbette ki bunun yöntemleri olacaktı. Elbette ki en doğrusunu seçmeyecektiniz. Ama bir başlangıç yapmış olacaktınız. Bir başlangıç yapmış olacaktınız. Bu arada taraftardan kastımız taraftar gruplarında görev alan arkadaşlar değillerdi illaki. Örgütsüz diyeyim, tırnak içinde. Amed'de örgütsüz insan yoktur diye düşünüyorum ama tırnak içinde örgütsüz bu taraftar gruplarında olmayan taraftarlar da yönetimde yer alsın dedik. Bunun yol yöntemlerini bulmak zorundayız arkadaşlar. Kendi yolunu bulur, kendi dinamiğini bulur. Hakikaten kendisiyle şeffaf, katılımcı, hakikat temelinde bir anlayışı geliştirmeyen bir futbol takımıyla gerçekten kendi yolunu bulur. Kendi mecrasını oluşturur. Kendi alternatifini bulur belki. Bulmak da zorunda. Bulmak da zorunda. Ama bunun geliştirilmesi gerekiyor. Doğru temelde, şeffaf temelde, katılımcı temelde, hesap verebilir, hesap sorabilir temelde. Hakikaten bu kente, bu kentin takımına bu tartışmalar yakışmıyor.
Bu tartışmalar böyle derinleştiği sürece taraftarını kaybeden, taraftarın neşesini de kaybeden, taraftarın oradaki katılımını, mevcudiyetini de kaybeden bir noktaya gitme riski taşıyor. Hiçbir şey sonsuz değildir arkadaşlar. Her şey ne yazık ki yozlaşmayla, çürümeyle karşı karşıya. Biz bundan azade değiliz. Biz Amed kentiyiz diye, Amedspor'uz diye biz bundan azade değiliz. Çürüme, yozlaşma, hakikati yitirme her toplumun evrensel anlamda her toplumun karşı karşıya olduğu bir sorun. Çok evrensel bir sorun. Ama özümüzü, hakikatimizi. Burada kimliktir Amedspor diyoruz ya, o kimliğin aslında neye tekabül ettiğini, o kimliğe gelirken kimlerin nasıl bedel ödediğini iyi bilmek, iyi irdelemek gerektiğini düşünüyorum.